Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı 11. sınıf biyoloji dersinin kazanım kavrama testi 14'ü beraber çözelim. Üriner sistem 1, yani boşaltım sistemi arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Bir insanda homeostazinin sağlanması için görev yapan iki farklı yapıda meydana gelen madde değişimleri grafiği verilmiş. Buna göre diyor değişimlerin gerçekleştiği yapılarla ilgili hangisi doğrudur? Dikkat ederseniz birinci grafikte kandaki kısmi basınç gösterilmiş, oksijen artmış, karbondioksit azalmış. Kandaki yoğunluk da arkadaşlar zamanla üresi azalmış. İkinci grafikte. Şimdi arkadaşlar eğer bir madde alışverişi varsa bu kılcallarda yapıldığı için ya A olacak ya B. Yani doku kılcalı, akciğer kılcalı. Üre arkadaşlar zamanla azalıyorsa bu böbreklerdedir. Oksijen artıp karbondioksit azalması da arkadaşlar akciğer kılcallarında gerçekleşir. Cevabımız yani B. Devam edelim. İkinci soruda glomerulus kılcalı ile vücut kılcalları durumlarından hangileri bakımından farklılık gösterir? Arkadaşlar taşıdıkları endotelyum tabakası sayısı glomerulus'ta 2 iken vücut kılcalında 1'dir. Yani farklıdır. Kan basıncının değişimi glomerulus kılcallarında sabitken arkadaşlar vücut kılcallarında azalır. Gider. Bu da farklı. Madde alışveriş yönü. Bu da farklı arkadaşlar. Çünkü glomerulus kılcalında kan basıncı yüksek olduğu için sadece madde veriş kısmı var arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız hepsi olacak. Yani E şıkkı. Devam edelim. Üçüncü soru arkadaşlar bir sıralama sorusu. Bu sorular geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Uzun süre susuz kalan bireyde olayların gerçekleşme sırası sorulmuş. Eğer arkadaşlar uzun süre susuz kalmışsa biri kanda su oranı azalacak. Ozmotik basınçla da ters orantılı olduğu için arkadaşlar kandaki ozmotik basınç artması lazım değil mi? 1 ile başlatalım. Sonra hipotalamus uyarılacak. Hipotalamus hipofiz bezinden ADH hormon salgılanmasını sağlayacak arkadaşlar.
En sonda böbreklerden suyun geri emilimi gerçekleşecek. Yani 3. Cevabımız B'ymiş. Şimdi arkadaşlar ADH hormonu hipotalamusta üretiliyor. Ancak hipofizin arka lobundan da depo edildiği için salgılama hipofiz bezinin arka lobunda oluyor. Tamam mı? Bunu unutmayın. Dipnot olarak köşeye yazın. Devam edelim. Dördüncü soruda aşağıdaki şekilde insan üriner sisteminde bulunan organ ve yapılar numaralandırılarak gösterilmiş. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? 5 arkadaşlar böbreğin üst kısmını göstermiş. Böbrek üstü bezidir. 4 arkadaşlar üretradır. 3 mesane arkadaşlar. Yani idrar kesesi, idrar torbası da diyoruz. 2 üreter arkadaşlar. Diğer adı neydi? İç idrar kanalı. Bir de arkadaşlar üreterin giriş kısmını göstermiş. UGD'yi yazayım. 1 nefron demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Yanlışı sormuş. 2 üreter doğru. 3 idrar kesesi, 4 üretra, 5 de böbrek üstü bezi. Şimdi arkadaşlar hocam ben 2 ile 4'ü karıştırıyorum derseniz üreterle üretrayı. Dikkat ederseniz ağız kısmı anüs kısmında olduğu için arkadaşlar A'dan çıkartın. Yani üretra A ile bittiği için 4 arkadaşlar üretradır. Üreterde arkadaşlar 2 tane E var değil mi? Burada da 2 tane kanal var arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Buradan da aklınıza gelebilir ya da 2 tane R var. Şimdi şurada da 2 tane R var ama E de 2 tane. Yani böyle de aklınızda kalabilir. Ama A daha bir akılda kalıcıdır bence. Cevabımız arkadaşlar A. Devam edelim. Beşinci soruda sağlıklı bir insanın böbreklerinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez demiş. E'den başlayalım. Bazı vitaminlerin vücut dışına atılması. Evet arkadaşlar, özellikle suda çözünen vitaminler B ve C vitaminleri, ürenin uzaklaştırılması, suyu geri emilimi, hormon üretimi hepsi var arkadaşlar. Hormon hangisiydi arkadaşlar? Eritropoietin değil mi? Bu %10'u karaciğerde, %90'ı böbrekte üretiliyor. Kırmızı kemik iliğini uyarıyor arkadaşlar, alyuvar üretsin diye.
Dikkat ederseniz A'da arkadaşlar al yuvar yapımı demiş. Bunu asla böbrekler yapmaz arkadaşlar. Hormon tetikliyor. Tamam mı? Dikkat edin ve çeldiricisi çok kuvvetli. Onun için hep A'ya koyarlar arkadaşlar. Alyuvar yapımı kırmızı kemik iliğinde gerçekleşiyor. Karaciğer ve dalakta da üretimi yapılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cevabımız A. Devam edelim. 6. soruda sağlıklı bir insan kanının böbreklere ulaşıp süzüldükten sonra Bowman kapsülündeki süzüntüde aşağıdakilerden hangisine rastlanmaz diyor. Arkadaşlar Bowman kapsülü şöyle bir şey. Yani C gibi, ters C gibi düşünün, I gibi düşünün. Bu arkadaşlar Bowman kapsülü. Şurası da glomerulus kılcalları. Tamam mı? Şu kısımda diyor var mı yok mu? Glikoz, su, oksijen, üre arkadaşlar. Süzüntüyle geçer. Tamam mı? Bowman kapsülünde. Ancak ak yuvarlar arkadaşlar büyük hücreler olduğu için geçemez. Kan hücreleri yani al yuvar, ak yuvar, kan pulcukları geçemez. Bunun dışında plazma proteinleri, kan proteinleri, yağ molekülleri ve hormonlar arkadaşlar glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçemezler. Unutmayın arkadaşlar lütfen. Cevabımız E. Devam edelim. 7. soruda yukarıda verilen böbrek şekline göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi C'ye bakarsanız böbreğin içine giriyor. Bazen diyoruz ya arkadaşlar böbreklerin şekillerini bilmiyorsanız renklerinden ayırt edin. Temiz kan mı var, kirli kan mı var? Burada tam tersi olmuş, dikkat edin. Şimdi böbreğe giriş yapmış arkadaşlar. Bu böbrek atar damarı olacak. C. Temiz kan taşıyacak arkadaşlar. D de arkadaşlar böbrek toplar damarıdır. Böbrekten çıkış yapıyor. Ok yönüne dikkat edin lütfen. A da arkadaşlar kabuktur. B'de dikkat ederseniz iç kısmı göstermiş, öz yani medulla kısmını göstermiş. Kabuğun diğer adı arkadaşlar kortekstir. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bakarsanız 9. şekle şu kısım arkadaşlar kabuk kısmı, Alt kısmı da arkadaşlar öz kısmıdır. Tamam mı? Tamam mı? Burada verildiği için burada da gösterelim. Bakalım. A kanın süzüldüğü kabuk bölgesidir. Doğru arkadaşlar. B piramit kanallarının bulunduğu öz bölgesidir. Şu kısım arkadaşlar piramit kanallarıdır. Doğru. C üre bakımından zengin böbrek atar damarıdır. Evet arkadaşlar, böbrek atar damarı üre bakımından zengindir arkadaşlar. Geri emilimler vesaire olduktan sonra böbrek toplarından çıkarken daha çok azalıyor, tamam mı? %50 oranında azalıyor. D oksijen bakımından fakir böbrek toplar damarıdır. Evet arkadaşlar, böbrek atar damarda oksijen fazla olduğu için giriyor, oksijenin bir kısmını kullanıyor, çıkarken daha çok az oluyor yani. Bu da doğrudur. Arkadaşlar atar damarlarımız her zaman dedik ki temiz kan taşır değil mi? Ancak istisnası neydi? Akciğer atar damarı kirli kan taşıyordu. Akciğerde temizlenip çıkıyordu. Toplarlar da arkadaşlar karbondioksitçe zengindir çünkü kirli kan taşır. Ancak istisnası neydi? Akciğerden çıkan akciğer toplar damarı temiz kan taşıyordu. Bunu da bilin. Cevabımız hepsi olacak, yani E şıkkı. Devam edelim. 8. soruda aşağıdaki grafikte sağlıklı bir insanın böbrek damarlarındaki üre yoğunluğunun değişimi verilmiş. Buna göre diyor aynı anda nefron kılcallarında hangisinin miktarında bir değişim gerçekleşmez? Arkadaşlar böbrek kılcallarında değişim olmuş, dikkat ederseniz başta üre fazlayken geri emilimler vesaire olduktan sonra arkadaşlar böbrek toplarında azalarak çıkmış. Şimdi buna göre diyor aynı anda nefron kılcallarında hangisinde değişim olmuyor? Sodyum klorür değişim olur arkadaşlar. Oksijende değişim olur. Karbondioksitte değişim olur. Potasyumda değişim olur. Çünkü bunlar arkadaşlar Bowman kapsülüne geçiş yapabiliyorlar. Oranları değişir arkadaşlar bunların. Ancak plazma proteinleri arkadaşlar büyük oldukları için geçiş yapamazlar Bowman kapsülüne ve miktarlarında değişme de görülmez. Ayrıyeten arkadaşlar karbondioksit miktarı artar. Neden? Böbreklerde bulunan hücreler tarafından karbondioksit kana verileceği için Kirleniyor ya kan. Onun için miktarları da artarak çıkar. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımız B. Bunun yanında arkadaşlar ne demiştik? Kan hücreleri, plazma proteinleri, kan proteinleri, hormonlar, yağ molekülleri Bowman kapsülüne geçmiyordu. Bunu da bilin. Yani bunlarda da değişim olmuyor arkadaşlar. Cevabımız B. 9. soruda aşağıda bir nefronun yapısındaki bazı kısımlar numaralandırılmış. Buna göre diyor gerçekleşen olaylar hangisinde doğru verilmiştir? Bir de bakarsak arkadaşlar glomerulus kılcallarını göstermiş. 2 proksimal tüpü göstermiş. 3 distal tüpü göstermiş. 4 de Henle kulpunu göstermiş. Şimdi aşağı geçebiliriz. Ne dedik? 1'e ne dedik arkadaşlar? Glomerulus kılcalı. Baş harfini yazalım. 2'de ne demiştik? Proksimal tüp demiştik. 3'e distal tüp demiştik arkadaşlar. 4'e de Henle kulpu demiştik. Şimdi arkadaşlar salgılama demiş. Salgılama olmaz glomeruluslarda. Bunları eledik. Geri emilim de olmuyor. Sadece arkadaşlar süzülme olur. Süzülme yani filtrasyon arkadaşlar var. Ve enerji harcanmıyor. Yani glomeruluslarda süzülmede enerji harcanmaz arkadaşlar. Tamam mı? Fiziksel bir olaydır. Kan basıncıyla gerçekleşir. Şimdi ya B olacak arkadaşlar ya da C olacak. Proksimal tüpte geri emilim var arkadaşlar. Salgılama olmaz. Cevabımız çıktı yani B. Distal tüpte hem geri emilim hem de salgılama olacak arkadaşlar. Henle kulpunda da arkadaşlar geri emilim olacak. Cevabımız B. Devam edelim. 10. soruda kandaki üre, ürik asit ve kreatinin gibi azotlu bileşiklerin artmasından kaynaklanan üriner sistem hastalığı nedir demiş, rahatsızlığı. Arkadaşlar bu üremidir, tamam mı? Cevabımız A. Ama diğer şıkları da açıklayalım. Gut arkadaşlar ürik asidin eklemler, böbrekler ve diğer dokularda birikerek kan ve idrardaki seviyesinin yükselmesine bağlı olarak ortaya çıkan bir hastalık. Eklemlerde tekrarlayan ağrı ataklarıyla karakterize olmuştur arkadaşlar. Kan ve idrardaki ürik asit birikiminin neden olduğu, ilgili enzimlerin bozulması ve böbrek rahatsızlığıdır. Tamam mı arkadaşlar? Gut olmaz. İdrar yolu enfeksiyonu arkadaşlar Mesanenin ya da üretranın iltihaplanması sonucu gerçekleşiyor arkadaşlar. Böbrek taşı nedir arkadaşlar? Kalsiyum oksalat veya kalsiyum fosfat gibi minerallerin böbrekte çökmesiyle oluşuyor. Genellikle havuzcuk kısmında oluşan böbrek taşları arkadaşlar idrar yollarını aşağı doğru inerken çok şiddetli ağrılara neden olabiliyor. Böbrek yetmezliği de arkadaşlar böbreğe alınan darbeler ve çeşitli iltihaplardan böbreğin görevini yerine getirememesi sonucu oluşuyor arkadaşlar. Cevabımız B. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin miktarı böbrek atar damarına göre böbrek toplar damarında daha fazladır diyor. Dikkat ederseniz toplar damarda fazla olsun diyor bize. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? Atar damarlar temiz kan, toplar damarlarda kirli kan taşıyor. Tek istisnası ne demiştik? Akciğerler değil mi? Akciğerlerin topları temiz kan, atarı da kirli kan taşıyordu. Glikoz, amino asit ve oksijen ve de üre arkadaşlar atar damarlarda fazla oluyor. Giriyor. Kılcal damarlarda alışveriş oluyor. Geri emilimler, salgılamalar vesaire olduktan sonra toplardan çıkarken arkadaşlar miktarları değişebiliyor. Ancak atar damarda fazla oluyor. Karbondioksit arkadaşlar böbrek atar damarı toplara göre daha temiz olacağı için toplar atar damarında arkadaşlar karbondioksit miktarı fazla olur. Tamam mı? Kirli kan taşıdığı için. Cevabımız D arkadaşlar. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.